Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Duman'la ilgili bir şeyler yapacağım. Kız kardeşim de gelecek, hazırlanıyor. Şu andaki köpeğim e, Akbaş. Bununla ilgili kedilere kışkırtma yapacağım. Arkadaşım gelirse onunla kışkırtma yapacağım. Ondan sonra güzel şeyler yaptıracağım köpeğe. Eğitimlerini göstereceğim size. İyi seyirler. Duman! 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 Duman o kim? Duman o kim? Kediyi bir görsek. Duman! Duman tut. İşte. Duman tut. Duman o kim? Duman kimmiş bu? Duman kimmiş bu? Aferin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benden altı mesafe uzakta tutuyor kediyi, bana zarar vermesin diye. Çırmık yese bile beni halen de koruyor. Hiçbir zaman korumadığı bir gün olmadı beni. Yabancıyı yanıma yaklaştırmıyor. Vurma taklidi yapıyorlar. Ben ölmüş gibi yapıyorum. Duman onları ısırıyor. Bir tane Yiğit diye arkadaşımın elini ısırdı. Çok kötü kanattı. Kanlar aktı. Çok da değil. Çok az. Ee, şu kadarcık bir şey aktı kanı. Dumanı eve almayı düşünüyordum. Duman biraz şey oldu. Ailem izin vermedi. Köpek aldık. Evin içine mi sokalım artık dedi. Anneme çok kötü alışkın. Anneme ya, yalaka olmuş anneme. O kadar çok şey olmuş ki anneme artık bilmiyorum. Çok şey anneme artık. Alışkın bir köpek.